Merhaba, bugün bir Romalı yüzbaşının imanı hakkında paylaşacağım. Luka kitabının yedinci bölümünün birinci ayetinden onuncu ayetine kadar olan ayetlere bakacağız. Romalı yüzbaşının imanı. Sevgili kardeşlerim, imanımız nerede kök salmıştır dersiniz? Bugünkü metin bir Romalı yüzbaşının hikayesiyle başlıyor. O bir Yahudi değildi ve İsrail halkı için düşman denilebilecek bir Romalı askerdi. Fakat onda öyle şaşırtıcı bir iman gördü ki İsa, İsrail arasında bu kadar iman görmedim diyerek hayranlık duydu. Peki biz bu sözlerden ne öğrenmeli, hangi imanla yaşamalıyız? İsa'nın ovada düşmanlarınızı sevin dediği sözlerin ardından hemen bu yüzbaşının hikayesi gelir. Bu sadece bir mucize hikayesi değil, düşman sevgisinin somut bir örneği ve imanın gerçek bir görüntüsüdür. Yabancı olan bu yüzbaşı doğrudan İsa'ya gitmez. Önce Yahudi ihtiyarlarını yollar, sonra arkadaşlarını gönderir. Matta İncil'inde bu aracılar hikayesi atlanmış olsa da Luka bu yüzbaşının dikkatli ve alçak gönüllü tutumunu detaylıca gösterir. Bunu yedinci bölümde görebiliriz. Luka yedinci bölüm birinci ayetten onuncu ayete kadar olan bölümlere bakalım. İsa kendisini dinleyen halka bütün bu sözleri söyledikten sonra Kefernahum'a gitti. Orada bir yüzbaşının çok değer verdiği kölesi ölüm döşeğinde hasta yatıyordu. İsa ile ilgili haberleri duyan yüzbaşı gelip kölesini iyileştirmesini rica etmek üzere ona Yahudilerin bazı ileri gelenlerini gönderdi. Bunlar İsa'nın yanına gelince içten bir yalvarışla ona şöyle dediler: Bu adam senin yardımına layıktır. Çünkü ulusumuzu seviyor, havramızı yaptıran da kendisidir.
İsa onlarla birlikte yola çıktı. Eve yaklaştığı sırada yüzbaşı bazı dostlarını yollayıp ona şu haberi gönderdi. Ya Rab, zahmet etme. Evime girmene layık değilim. Bu yüzden yanına gelmeye de kendimi layık görmedim. Sen yeter ki bir söz söyle, uşağım iyileşir. Ben de buyruk altında bir görevliyim. Benim de buyruğumda askerlerim var. Birine git derim gider, ötekine gel derim gelir. Köleme şunu yap derim yapar. Bu sözleri duyan İsa yüzbaşıya hayran kaldı. Ardından gelen kalabalığa dönerek size şunu söyleyeyim dedi. İsrail'de bile böyle iman görmedim. Gönderilenler eve döndüklerinde köleyi iyileşmiş buldular. Evet, bir yabancının Yahudi geleneğine saygı duyması ve İsa'nın önüne doğrudan gelmeye cesaret edemeyip sadece söyleyin, hizmetçim iyileşecek diye itiraf etmesi kalplerimizi titretiyor. O sadece mucize görmek istemiyordu. Gerçekten İsa'nın kim olduğunu öğrenmek istemişti. İsa onun sözlerine hayran kaldı ve şöyle dedi. İsrail arasında bu kadar iman görmedim. Hizmetçisi İsa'nın sözü geldiği anda iyileşti. Evet, buradan öğreneceğimiz şey şudur. Kurtuluş davranışla değil, imanla gelen bir gerçektir. Yahudi ihtiyarları yüzbaşının sinagog yaptırmasını ve milleti sevmesini İsa'ya sunmuşlardı. Ama İsa'nın övdüğü şey yüzbaşının başarısı değil, efendiyi tanıması ve iman etmesiydi. Bu iman kendi kendine oluşmadı. Bizzat İsa'nın yabancının evine yönelen o sevgi adımı yüzbaşı da imanı doğurdu. Yüzbaşı anladı ki İsa'nın sözü kudret sahibidir. O söz hayat verir ve dünyayı hareket ettirebilir. Ve o söz onun için söylenmişti.
Evet, sonuç olarak baktığımızda sevgili kardeşlerim, bu yüzbaşının itirafı sadece söyleyin efendim. Bugün bizim iman itirafımız olmalı. Biz sık sık sadece görüneni görmeyi isteriz. Mucize görmeliyiz ki iman edelim. Cevap gelsin ki şükredelim. Ama yüzbaşı dedi ki bir söz yeter. Peki sizin imanınız nasıl? İsa'nın kim olduğunu anlayacak gözünüz açık mı? Sözün önünde kendinizi alçatacak, yalnızca Rabbin lütfunu arayacak bir imanınız var mı? İşte bugün de İsa hayatımıza geliyor. Bizler için bizzat gelen onu görerek sadece efendim sözünü söyleyin diyerek itiraf eden sizler olasınız diye istiyorum. Dua edelim. Sevgi ve merhamet dolu Tanrım, bugün yine kıymetli sözlerinle bize imanı öğrettiğin için teşekkür ederim. Alçak gönüllü yüzbaşının itirafında biz de gerçek imanı öğrenelim. Bizim layık olmamızla, olmamamızla ya da başarılarımızla değil, senin lütfunla kurtulduğumuzu unutmayalım. Yalnızca senin sözüne itaat eden bir hayat yaşayalım. Bize ruhsal gözler ver ki İsa'nın kim olduğunu doğru tanıyalım. Ve yalnızca bir söz yeter diyen imanla bugün de yaşayalım. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.